Ya kaydı başlatalım. Ben gene A F K adam. Gene burada A F K adam var ya. Gene burada A F K adam var ya. Bu Dadaş denilen arkadaş yine A F K. Ben ben videodayım. Ben videodayım. Ben zaman saat vereyim. Zaman saat vereyim. Şöyle bu adam A F K. Abi Dadaş A F K. I I by Dadaş I I. Yani B D B'de niye A F K'sın? Ben gereğini yapılmasını tarafınızdan rica ediyorum. Kıymetli canlar. Hala kalkmış değil. Hala kalkmış değil. Bu adam basma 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 dur. Dur. C C yok. C C yok. Vallahi. Yani bir go yapalım. Bu adam burada yatıyor hala. Bu adam burada hala yatıyor. Şimdi bu ne yapacağız biz buna? Biz ne yapacağız buna? Adam gelecek bize tek atacak abi. Bir sap verdim. Ha, vermedim. Şuna bir tek de sap verdim. Şu Dolly'yi tutsana ya. Qlinda diyeceğim de abi bizimkiler tek yiyor ki ya. Bizimkiler tek yiyor ki ya. Şunu vursan direkt. Tekle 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 tekle. Tor. Çapanoğlu tek. Ko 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 ko. Şunu yap şunu yap şunu yap şunu yap. Zeden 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 zeden. Çapanoğlu on. Çık geri çık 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 çık. Sky C. Sky tek. Rosve bin dokuz yüz yirmi. Yaşattı mı? Yaşattı. Aldım on. Sana C. Çık geri. Şu C C'yi almanız lazım beyler. Sana C. Çık oğlum arkadan. Çık. Kendime C C aldım. Kendime tek. İçim sap. Bastım lan S C. Fullledim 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 arkadan. Fullledim fullledim fullledim. İçi sap. Rahat ol. Şuradaki magiye koş. Çapan. Tek. Çık oradan. Ya şuna bir sap ver. Çapan tek. Bir onu da aldım oğlum. Gel buraya, gel buraya. Kafama gel, kafama gel, kafama gel, kafama gel, kafama gel. Şunun kafası, şunun kafası. Tor. Kaç geri, geri kaç, geri kaç. Lütfen bir daha sap, bir daha sap, bir daha sap. Lı. Abi veremedim. Veremedim. Saplı. Çapan. Tek oğlum. Aldım C C'ni de. Arkadan. Magem. Magem yatma magem. Bir on kaldırdım lan. Bir pot dayandır.
Ya dayı sen ne vuruyorsun ya? Abi okçular çok el düşürüyor ama ya. Okçular çok garip ya. Al oğlum adamı ya. Çapan tek yedin. Tek yedin bu sefer. Adam tek yedi oğlum lan. Yapışsana ya gel. Ya şunu Z'den alsana Allah için ya. Şunu Z'den alsana ya. Çapanı al, çapanı al. Gel buraya, gel buraya. Oğlum ölme. Kaldırma skill'lerini koymadım.
Çapan çık. Dayı çık. Dayı tor. Bas! Yürü! Arkaya ulaşmasın, aldım onu. Ama öldü ki de. Aa, kol al, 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 kol al. Magem, magem, magem. Keşke benim de magem, benim de magem bir şeyler yapsa. Keşke benim magem de bir şeyler yapsa. Ah! Vallahi ölmedim. Ama bitecek abi, bitecek. Kaybedeceğiz ki. Altar spawning yani dayı. Ya şu okçuyu Allah için yanımdan indirsene ya. Bu ne yapıyor? Bir de değişik bir şey basmış. Geri zekalı ya. Çapan geri gir. Bekle oğlum, C C'm yok. Şunu önden vursana ya. Şunu önden vursana ya iki tane.
Al bakayım sen şunu. Oğlum ona rağmen iki yemeyin lan. Ona rağmen iki yemeyin lan. Bir anda dönsen şuna. Bir anda dön buna. Seni yatırırsam kahrolsun. Abi kanıt videosu nereye gitti ya? P K videosuna gitti kanıt videosu ya. El Murat Victor diyor dayı G G. Abi siz anladınız. Gereğini yapılmasını tarafınızdan rica ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar. Bizi bu saatte bu kadar uğraştıran Dadaş'ı da teşekkürlerimi sunuyorum. Gereğini yapılmasını rica ediyorum. İyi çalışmalar.